Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bence bayağı önemli bir videonun içindeyiz. Grand Arena defansımı dizeceğiz. Öncelikle hangi mantıkla, hangi mentaliteyle, hangi stratejiyle dizdiğimi göstereceğim defansı. Onun dışında da size kristal konusunda bazı örnekler vereceğim. Hesabımdaki kristal döngüsünün nasıl olduğunu söyleyeceğim. Bu bildiğiniz şeyler olabilir fakat bilmenize rağmen size bazı şeyleri bence tekrar hatırlatacak ve bazı şeylerin önemini vurgulayacak diye düşünüyorum. O yüzden dikkat dinlemeniz hem sizin hem de hesabınız için yararına olacaktır bence. Şimdi çok uzatmadan geçelim. Hatırlarsınız belki canlı yayın yapmıştık Executor gecesine. Executor gecesi 3 hafta önce yayınlanan bir canlı yayın. Tam olarak gününe bakmadım. Takribi olarak sadece 3 hafta önce diye söyleyebiliriz. 3 hafta önce, çok da detayına girmeyeceğim, gün gün budur budur. 16.2K kristal varmış hesabımda arkadaşlar. Yanlış duymadınız, 16.2. Ve biz o gün Executor için 6K kristali bastık refresher'le tekrardan yıldız atlatmak için 10K'ya düşmüştü hesabımdaki kristal. Ve bugün tekrar görüyorsunuz 17K gibi bir kristalim var benim hesabımda. Bunun birçok kaynağı var. Sadece bir değil. Fakat hem Executor'un beni Filo arenasında getirdiği yerden dolayı günlük kristalim arttı. Hem de Grand Arena'da beni atlattığı seviyeden dolayı kristalim arttı. Fakat bunun asıl getirisi Grand Arena tarafından oluyor. Şimdi onu göstereceğim. Şimdi Grand Arena'ya da ne olduğunu göstereceğim. O da önemli. Chromium 2 attı beni. Açıkçası şöyle baktığınız zaman ben burası benim için birazcık erken diye düşünüyorum. Çünkü Chromium 2 demek şurada. Baktığınız zaman işte Chromium 1, Chromium 1'den sonra buraya geçiyorsunuz artık. Bundan sonra başka bir rank devam ediyor. İşte Odrium, sonra da Kyber olması lazım aynen. Yani ben bayağı bir yükseldim şeyin sayesinde, gemi sayesinde. Fakat geri kalan takımım ona ayak uydurabiliyor mu? Bunu zaten defansta birazdan göreceğiz. Bence birazcık kritik bilgiler var orada. Ama bilmeniz gereken şey şu arkadaşlar. Gün gün hiçbir şekilde Grand Arena'ya atlamayın. Kazanamasanız bile atlamayın Grand Arena'yı. Görüyorsunuz gelen günlük kristal şeyini görüyorsunuz, hediyesini. Baya baya etkiledi. Yani 3 hafta öncekinden daha fazla kristalim var şu an ki bir günde 6K kristal bastık o gün. Anlayabilirsiniz burada nasıl bir kristal kazanım var ve ne kadar harcayabilirim. Ki şundan da çekinmiyorum. Bu arada daha fazlasını da kazandım. Onu da bilin. Sadece şu göstermek açısından şunu göstereyim. Ben bu 501'i kasarken, bunların hepsi ekstra bilgi. 501'i kasarken şuradaki gördüğünüz karbon circuit'lar var, boardlar. Bunları arkadaşlar şöyle 900 kristalden de aldım. Bunu da söylüyorum. İki kere almışımdır. 1800 kristal de oraya gitti. Yani toplamda belki yaklaşık 10K kristal kasmış olabilirim 3 haftada. Bilginiz olsun.
Kesinlikle ve kesinlikle kristal kazanmanız lazım bu oyunda. Bir şekilde kazanmanız lazım ki harcayabilirsiniz. Bu şekilde gelişim hızınızı çok fazla arttırabilirsiniz. Çok fazla ileri taşıyabilirsiniz hesabınızı. Burayı çok daha fazla deşmiyorum. Eğer yine de abi ben anlamadım ne demek istiyorsun, nerelerden kristal kazanabiliriz derseniz, çok yoğun talep olursa da bununla ilgili ayrı bir video yaparım. Ne kazandığımı tek tek böyle anlatırım, ne harcadığımı da gösteririm orada. Fakat şunu bilmeniz lazım. Grand Arena'da kaçırmayın. Olabildiğince seviyenizi yükseltin. Zaten benim videoları takip ediyorsanız sizin belli bir kristal kazanımınız vardır. Yani onu söyleyeyim. Yoksa da gelin Discord'da yardım edelim diyorum. Ve artık Grand Arena defansına geçiyorum lafı daha uzatmadan. Çünkü Grand Arena'nın defansında şimdi Chromium'da farklı bir şey var. Artık burada öncelikle 3'e 3'e dizeceğiz. Sonra 5'e 5'e gideceğim. 5-5 biraz daha zor olacak ama en büyük farklılık şurada, şunu görebilirsiniz. Burada 2-2, şurada da işte 3 takım vardı. 3 tane koymuştum hatırlarsınız. Burası 4'e çıkıyor. Yani önceki seviyede burada 2, 2, 3, 1 olmasına rağmen burada şu an 2 tane filo, 4 tane buraya takım, 3 tane, 3 tane gibi dağılmış. Şimdi benim stratejim ne? Stratejim şu. Ön tarafları olabildiğince güçlü koyup arkaya geçirtmemek, arkaya geçirseler de arkaya en azından deldirmemek tamamen. Strateji bu. Peki bu takım sayıları bir anda part diye artıyor böyle. Buna yetişecek kadar elimde takım var mı? Bu büyük bir soru işareti. Bunu bakmamız lazım. Buradan kadro ekleyeceğim hepsine. Düşünerek, sesi düşünerek yapacağım bunları. Siz de bu şekilde yorumlarda yazabilirsiniz ne kadar doğru düşündüğümü ya da siz daha doğru bir yorumunuz varsa koyabilirsiniz. Opsiyonlar olabilir. Hep beraber tartışarak yapacağız. Bu iki takım biliyorsunuz zaten benim meşhur. Bunlar sayesinde buralara geldik hesap olarak. Arka tarafa da koyduğum takımlar biraz günü kurtarmak için Bounty Hunter. Şurada Kaptan Phasma Omikronlu pilot var. Buraya da bir tane daha, yani buraya biraz baby diyebiliriz. Yani baby 501 diyebiliriz buna. Sırf tutsun diye. Yani başka bir şey yok. Şimdi bakalım buraya benim ekstradan besleyebileceğim takımlar ve filolar olacak mı 3'e 3'te. Öncelikle isterseniz bir filoya bakalım. Filo çünkü biraz garip. Finalizer'ı her türlü atakta tutmak istiyorum. O yüzden bunun yanına başka bir tane daha koyacağım. Executor'ı bilerek burada bırakıyorum ki bana ekstradan kesin kazanacağım bir yer olsun. Bunun yanına Endurance koymayı düşünüyorum. Chimera da olabilir ama Chimera'nı çok arttıramadım. O yüzden büyük ihtimalle Endurance'ı koyacağım. Burada çok fazla tartışacağımız bir nokta kalmayacak. Çünkü şöyle bir defans yapacağım gibi duruyor. Sadece buraya bir gemi daha ekleyebilirim. O ekleyeceğim gemi de şöyle bakayım.
Light Side gemilerinden var mı? Galactic Republic aslında alıyor. Şöyle Galactic Republic'i şey yapalım. Bir gemi eklemem lazım buraya. Nedenini anlatırım. Şunu ekleyeyim onu da. Aslında şu gemiyi geliştirip bunu eklemek çok daha mantıklı olacak ya. Öyle yapalım mı? Hadi bunu koyalım. Yeni gemi. Belki daha çok iş yapar. Geliştireceğim bir yandan bu arada. Hatta sizle beraber hazır yayında da. Diğerleri çok gelişkin değil. Belki bu gemiyi sonradan değiştiririm. Sadece bir gemi ekleyeceğimi bilin buraya. Şunları bir upgrade edelim. Yeni gemidir diye koyduk. Hadi bunu da atalım. Malzeme bol diye atıyorum. Siz buna bakıp da aldanmayın yani benim attıklarıma. Şurada 25'liği de atalım. 75'lik dursun. Şimdi idare etsin çünkü ben bunların hiçbirini kasmadım arkadaşlar. Kasarsam belki birazcık artar. Aslında gücü çok az ona rağmen. Biliyorsunuz bunlar kasılı olmayınca şey olmaz. Neyse şimdilik Marauder attım. Ya da içime sinmedi ya. Girelim tekrar. Marauder'ı çıkartalım. Galactic Republic'ten atabildiğimiz var mı? Şu 13.000 bu 7.000. Aman aman da çok büyük farkları yokmuş ya. Çünkü bu da kasıl değil. Bunun da hali içler acısı çünkü. Yine de 14.000 en azından iki katıdır deyip şöyle 25'ini verelim. Bunu atacağım. Bu biraz bu dursun. Diğer Marauder'ı geliştirirsek o zaman kullanalım. Zaten defansa duracak. Bu büyük ihtimalle zaten tutamayacak. Bunu yıkacaklar. Tutacak olan yine diğer gemimiz olacak. O yüzden bunu çakalım şimdilik. Yani iki tane şu şeyimiz defansa dursun. 3 ve işte koyduğum gibi aynı zamanda 5 ve 5'te de bunu koyacağım. Bilginiz ola. Şimdi ön tarafa gidelim. Öncelikle şu takımdan memnun değilim ama hangi başka takımlar koyabiliriz ileri onu bir düşünelim. Şimdi burada 501'den takım koyabilirim tutması için. Mantıklı da olur. Şöyle yapabilirim. Burası bayağı iyi savunur. Hadi bunu da koyalım. Datacron'umda.
Zaten şöyle bir analiz edecek olursak Jedi Knight Revan, Bastila Shan, Jolee Bindo fena değil. Güzel defans yapıyorlar. Böcekler her zaman sorun çıkarabilir. Bir de 501 koyalım. Şunu yıksalar bile belki şunu yıkamazlar. Böcekler de ortalığı karıştırsın sırf. Çünkü elimde çok fazla takım yok arkadaşlar. İlla ki böyle filler dediğimiz yani doldurucu takımlar kullanmak zorundayım. Burada bu iki takım çok sağlam. Yanlarına bir tane dolduracak takım atabilirim. Düşünmemiz lazım. Aynı zamanda atağa da takım bırakmam lazım biliyorsunuz. O yüzden dikkatli olmak lazım. Bir şeyi düşünüyorum ya. Acaba Padme, Ahsoka Tano ve şeyi mi atsak? Yani şu takım nasıl olur sizce? Padme şöyle şöyle bence güzel bir takım olabilir şu üçü. Atağa da bir o kadar takım kalması lazım tabii. Bir de şuraya da bir tane daha takım ekleme yapmam lazım. Bunların hepsinin yanına. 3'e 3'te bazen tek karakterleri bile temizleyebiliyoruz, onu biliyorsunuz. O yüzden biraz daha tabii esneyiz. Bir takım şurada var kabaca. Bir takım şurada var. Bir takım kendisi zaten şu 4. Daha da fazla Darth Vader'la hadi temizleyelim. Aslında Piet'e bir kadro çıkarsam fena olmaz. Yine de aman aman çok fazla bir opsiyonumuz yok. Buraya biraz daha açıkçası şey kullanmamız gerekiyor. Güçsüz bir takım kullanmamız gerekiyor. Düşünelim ne yapabiliriz acaba? Bu da bütün müttefiklere veriyor. Emin olamadım. Acaba IG-88 buraya mükemmel olur mu, olmaz mı? Bundan emin olamadım. Bu bir dursun. Çünkü bunu atakta bile kullanabiliriz. Fena değil. Bazen iş yapıyor. Az buçuk da olsa böyle bir ortalığı karıştırma şey güzel oluyor yani onda. Cad Bane'i kullansak Bounty Hunter'ım var mı? Çok da fazla opsiyonum yok. Mando'yu kullansak peki? Scoundrel Ally'lara yani müttefiklerine %5 can, protection bir de atak veriyor. Bu olabilir. Bu olabilir. Bu fena değil açıkçası. Şöyle de bir defans yapabiliriz mesela bununla. Sallıyorum. Çünkü 3'e 3 kullanınca artık bunlar boşa çıkmış olacak. Bunlar da 5 relic, 3 relic fena değiller. Yani mükemmel bir takım değil ama kesinlikle bence bir şeyler yapabilirler gibi duruyor. Sırf burayı doldurmam gerektiği için de böyle atabilirim diye düşünüyorum. Bu bir kalsın bu şekilde.
Onlardan yani Mandalorian liderlik özelliği sayesinde onlara ekstradan can, protection falan da vermiş olduk. Bence fena değil. En azından zaten buraya kadar kalmaması lazım. Buraya kalırsa beni temizlerler gibi duruyor. Ki zaten bu şeyde, bu seviyede bayağı sağlam atak yapacaklardır. Ben olabildiğince bu defansı bayağı sağlam tutmam lazım. Aynı filomuzu buraya da atalım, Endurance'ı. Aslında ben şunu editlesem burada direkt onu kullanmaya yönelik. Çünkü artık belli yani bu gemiyi burada kullanamayacağız. Galactic Republic'ten alalım. Bunu da buraya atalım. Bence temiz oldu. Buradan da Mace Windu'nun gemisini çektiğimiz zaman Endurance bence iş yapar. Endurance'a falan da update gelecek. Bu arada bilginiz olsun. Onunla ilgili ayrı bir video yapacağım. Aklımda. Filolarımız tamam. Şimdi burada şöyle bir şey var. 5'e 5'te takımlar iyice cacık. Cacık derken yani çok fazla opsiyonum yok. Buraya bir tane güçlü takım koymam lazım tutması için. Bu zaten çok fazla tutamayacak ama koymam lazım. Bir tane daha takım ekleyeceğim. O kadar güçlü olmasa da olur buraya mesela. Düşünürsek. Çünkü 5 kişilik takım bulmak gerçekten zor arkadaşlar. Acaba ne olabilir? Jedi Knight Revan'ı koysam mı bilmiyorum ama atakta çok fazla işime yarıyor Jedi Knight Revan'da. O yüzden lazım. Padme'yi koysak şöyle. Padme'nin özelliği ne veriyor? Light Side Ally'ları geç. Onun dışında Galactic Republic'ten veriyor. Bir de Anakin alabiliriz bunun yanına. Yine Galactic Republic'e bakalım. Bu arada geliştireceğim kadromu. Kesinlikle ileride çok çok daha iyi olacağı yani belli. Anakin'le C-3PO da atabiliriz. Şu şekilde bir defans fena olmaz diye düşünüyorum. Bu defansın böyle biraz zayıf görünümüne bakmayın. Bazen çok salak saçma işler yapabiliyor. O yüzden burada zaten benim asıl koruyucum 501 olacak. Aşağı gelelim. Aşağıda şu iki tane zaten benim asıl koruyucum. Burası değişmiyor. Fix burası. Arka tarafa benim bir tane daha ekleme yapmam lazım böceklerin yanına. Açıkçası böceklerden çok memnun değilim bu ara. Bunların yanına bir tane daha sağlam bir defans çıkarabilsem iyi olur ama bu sefer de atak takımım olmayacak. O yüzden biraz daha sanki atakta işime yaramayacak ama defansta kafaları karıştıracak bir şey. Şu CLS'yi mi koysak diye düşünmüyor değilim ya. Güçsüz de olsa belki bir şeyler yapabilir.
Ama C-3PO'su olmayacak tabii ki. Şöyle koysak, C-3PO olmasa da onun yanına başka bir şey koysak. Rebel olacak, yanına ekleyebileceğim kim var? Şöyle bir şey atsak adam acaba küçümseyip zayıf takımla dalarsa Kyle Katarn onları biçer mi diye düşünüyorum bir yandan. Bir yandan da takım çok güçsüz açıkçası. Çok fazla geliştiremedim. Onun yerine acaba başka bir şey mi yapsak? Bir daha, bir daha bakayım. Burayı biraz daha güçlü bir şeyle beslemem gerekebilir. Birazcık zayıf oldu açıkçası. Acaba. Yukarı taraftakilere ata ayırmak zorundayım maalesef. O kesinlikle lazım. Oradan bir cacık olmayacak. Aklıma ne geliyor biliyor musunuz? Evoklar. Yani Evokların gücü çok fazla değil. O yüzden çok açıkçası koymak istemiyorum ama bir yandan da yapmak zorundayım bunu. Çünkü yeterince başka takımım yok. En azından Evoklar yani. Onun dışında kim var? Şöyle bir bakayım da. Daha güçlü açıkçası bir General Grievous'ım olsaydı güzel olabilirdi. Ya da en azından şey yapabilseydim. Bu Starkiller'ın yanına gereken diğer karakterleri katsaydım oradan bir iki karakter boşa düşerdi. Tabii ki zamanla yavaş yavaş gelecek. Herkesin bir anda böyle mükemmel kadrosu olmuyor. Geliştiriyoruz kendimizi ama bence burada en iyisi Ewok olabilir arkadaşlar ya. Şöyle baktığımızda genel mantığı şimdi çıkaralım tekrardan. Gemiler zaten fix. Gemilere bir şey yapamıyoruz. Şu odayı her odada birine güvenmemiz lazım değil mi yıkmaması için? En çok güvendiğimiz 501. Buraya Galactic Legend'la falan girmesi lazım. Bu da fena değil, iyi savunur ama kırılgan bir takım. Padme burası belli olmaz. Çünkü eğer eşit güçte bir takımla girerse Ahsoka vurduğu hasarla yıkıp şey yapabilir. Bir anda böyle sürpriz yapabilir ona karşı. Aşağı taraf zaten şurası cehennem gibi benim. Bu daha iyi olacak. Bu daha iyi olduğu zaman Wat Tambor ve Darth Vader da boşa çıkacak burada. Bu takımı yapıyorum. Aynı şekilde bu üst tarafta modifiye olacak. Fakat şu an için en azından tutuyorlar. O yüzden birinci öncelik değil.
Şu 501'in bitsin. 501 bittikten sonra ilk hedef ama Starkiller'ın takımını yapmak. Arka tarafta tamamen ne takım biliyor musunuz? Küçümsendiği zaman tokadı yapıştıracak takımlar. Küçümseyip girersin buna. Ne bileyim eşit seviyede G12'lerle falan öldürür çıkar. Aynı şekilde Evoklar da öyle. Küçümsersin, aa dersin ben bunu kesin alırım ya falan filan. Bir bakmışsın ölmüşsün. Arka tarafı da bilerek öyle koydum. Zaten buranın hepsini yok ederse şu 3 odayı da artık arkayı da yok etsin mantığıyla. 3'e 3'te bakalım. 3'e 3'te birazcık daha sağlam oldu defansım. Orta tarafa çok güvenmiyorum çünkü bu Geonosian'lar 3'e 3'te bence çok çok iyi iş yapmıyorlar. Özellikle güçleri çok aman aman yukarıda değilse. Burada 501 asıl takım yine güvendiğimiz. Bunun yanında Jedi Knight Revan da iyi tutar. Yani şey kadar olmasa da demin daha doğrusu şöyle söyleyeyim. O Phasma Omikron pilot koymuştuk ya, ondan daha iyi tutar yani, onu söyleyeyim. 3'e 3'te özellikle. Aşağı taraftaki defansımız yine aynı. Şunların ikisine güveniyoruz. Bu tamamen ekstradan buraya koyduğumuz bir doldurucu takım. Sürpriz yapabilir mi? Biraz önceki mantık yine geçerli, yapabilir. Arka tarafa bakıyoruz. Arka tarafta ne var diye. Arka tarafta bu takım birazcık güçsüz açıkçası burada. Ama yapacak bir şey yok. Yine de eşit denkte bir güçte bir takım gelirse ortalama bir takım alır. Bounty Hunter, Relic 8'li Boba Fett her an şov yapabilir. Bazen kolay olsa da bazen zorlayabilir. Bu takım doldurucu bir takım, bu takım da doldurucu bir takım yapmak zorundaydım gibi. Çünkü şöyle baktığımızda mesela değiştirelim diyelim. Şurada baktığınız zaman gördüğünüz karakterler bana atakta lazım. Zaten 3'e 3'e ayıralım. Hani şu bir takım diyelim. Sadece sayacağım şöyle. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane hadi ya çıkıyor ya çıkmıyor. Reliklilerden takım. Ve bize kaç tane takım lazım olacak atakta şöyle baktığınız zaman 3, 6, 10, gemileri saymayalım. 10 tane takım lazım olacak. Bizde 8 tane ya çıkıyor ya çıkmıyor. Eğer eşit gücümde bir takım gelirse, bir adam gelirse karşıma, o zaman şey olabilir. Arka odaları onun da G12 ve aşağısına düşebilir. Oralarda biraz daha böyle diğer takımlarımla iş yapabilirim. Ama problem ne? 7 milyon, 6 milyon üzeri gelecek adamlar hepsini relikle dolduracağı için benim burada atağım bayağı zayıf kalabilir. Bunu bir sonraki videolarımda göreceğiz. Yani bu defansın da atağın da nasıl işlediğini sonraki videolarımda göreceğiz. Bence fena değil. Yine de güzel defans yaptık. Tabii ki daha da gelişime açık. Sizin de fikirleriniz varsa gördünüz benim atakta olan takımlarımı ya da defansta olan takımlarımı. Tavsiye kesinlikle yazabilirsiniz. Ona göre daha zamanımız var. Grand Arena başlamadan bir bakalım ne kadar süre var.
Şurada bir check back soon yazmış. Şurada bir yerde bir tarih olacaktı ya. Onu göremedim. Yani şöyle söyleyeyim bu arada bir de. Mesela Bronzium 2'deydim ben. Direkt 2'den Chromium 2'ye atması birazcık ilgincime gitti. Buradan hani direkt Chrome 5 ya da 4'e atar, oradan devam ederim diyordum. Bayağı yükseğine attı. Burada çok başarılı olamayabilirim. Benim hak ettiğim yer birazcık şu Chrome 4 gibi şurası. Burada başarılı olup eğer iki tane daha takım yapabilirsem kendime, aklımdaki iki takımı, ondan sonra Chrome 1'e yerleşirim. Ama o iki takımı da yapmam lazım. Bunların hepsini göreceksiniz yayınlarda. Daha sonra Aurodium ya da Kyber'a kendimizi neden atmayalım. Kyber için daha var ama Aurodium'u yakın zamanda hedefliyorum. Oraya da çıkacağız. Bence fena gitmiyor. Hesap bayağı iyi gidiyor. Kısa zamanda çok büyük iş başardık demiş ya Mustafa Kemal Atatürk. Gerçekten kısa zamanda bayağı iş başardık bu hesapta. Umarım bu şekilde de devam ederiz. Açıkçası ciddi alarak oynuyorum. Siz de görüyorsunuz zaten hani. Ama free to play ne kadar oynayabilirsem işte o da var. Fakat bayağı iş başardık. Hala da kristal akmaya devam ediyor. Bence kısa zamanda çok da iyi kristal kazandım. Bu kazandığım kristal şu mantıkta çalışıyorum. En sonunda bunu ekleyeyim, sonra videoyu daha da uzatmadan kapatacağım. Bana gelen kristal burada biriktirmem için değil. Bu kristal hesaba ne geliyorsa burayı yatırım için. Yani bu da şu demek oluyor. Buradaki relic malzemesi, ne bileyim ekipman, bazen ekipman da basıyorum. Ekipman, relic malzemesi ne olursa olsun bunların hepsini yatırım olarak görüyorum. Açıkçası Executor'a bastığım refreshlerin bile sebebi buydu. Onları bastım çünkü arenada belli bir yere kendimi atacaktım. Bunu attığım zaman da geri getireceğini biliyordum bu meyvesini. Ve şimdi onları topluyorum. Bu taktiklerin hepsini size veriyorum ki umarım siz de kendi hesabınıza bunları uygularsınız. Siz de bir an önce yükselirsiniz. Hep beraber güçlü takımlar kurup eğlenerek savaşırız diyorum. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün de beni umarım hoşunuza giden taktik dolu, bilgi dolu bir video olmuştur. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Aynı zamanda like'larınızı ve aboneliklerinizi de bekliyorum diyeyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.